Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. 2022-2023'ün final soruları elime bir şekilde ulaştı, buldum. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Sorular okunur değil. Yani çıktılarını aldığımız yer hiç okunaklı vermedi. Arkadaşlarla beraber elimizden geldiğince çevirmeye çalıştık soruları. Umarım işinize yarar. Evet, 2022-2023 Fall Semester Math Mathematics 101 Final Exam. Birinci soruyla başlayalım. Y eşittir e üzeri 2x'in e üzeri x'inci kuvveti olduğuna göre y'nin türevi x eşittir 0 noktasında nedir diye sormuş. Şimdi buradaki ifadede işlem kolaylığı açısından iki tarafında ln'ini alacağım. Ln y dediğim ifade ln içerisinde e üzeri 2x'in e üzeri x'inci kuvveti olacak. Şu şekilde alayım. Buradaki e üzeri x'e logaritma kurallarına göre dışarı alabiliyorum. Bu durumda benim ln y dediğim ifade e üzeri x e üzeri x çarpı ln içerisinde e üzeri 2x olacak. Şimdi ln e üzeri 2x dediğim ifade zaten şurada fark edildiği üzere e tabanında bir logaritma olduğu için buradaki e şuradaki 2 üzeri x'i dışarı alabilirim. Buradaki 2 üzeri x'i dışarı aldığım zaman benim ln y dediğim ifade e üzeri 2 e üzeri x çarpı 2x çarpı 1 şeklinde gelecek. Şimdi buradaki ifadenin türevini alıyorum. Y türev bölü y dediğim ifade 2 çarpı e üzeri x, x'e göre aldım öncelikle, ondan sonra e üzeri x'e göre alacağım. 2x üzeri e, 2x çarpı e üzeri x şeklinde gelecek. Bunlardan y türev dediğim ifade de 2e üzeri x artı 2x e üzeri x çarpı e üzeri 2, 2x'in e üzeri x'inci kuvveti şeklinde gelecek. Bundan sonra x yerine 0 yazıyorum. X yerine 0 yazdığım zaman ne olacak? Burası 2 gelecek. Burası 2 gelecek. Burası 0 gelecek. Burası da şurası 1 olacak. Burası 1 olduğu zaman burası da aynı şekilde 1 olacak. 1 üzeri 1'den yine 1 gelecek. Cevabım yani y türev x eşittir 0 noktasında cevabım 2'ymiş. Evaluate the following limit. Şimdi ben buraya direkt x yerine 0 yazdığım zaman ne olacak? 1 üzeri sonsuz belirsizliğini elde edeceğim. Şimdi çözümüne giderken ben buraya bir l ifadesinin eşit olduğunu söylersem l eşittir, tekrardan yazayım. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken 1 artı 2x üzeri 1 bölü x şeklinde gelecek. Şimdi iki tarafın da ln'ini alıyorum ki buradaki 1 üzeri x ifadeyi farklı bir yerde kullanabileyim. Ne olacak?
Ln L dediğim ifade ln limit x sıfıra sağdan yaklaşırken 1 artı 2x'in 1 bölü x'inci kuvveti olacak. Limitin kuralına göre süreklilik sağlandığı zaman ben buradaki ifadeyi yani limiti dışarı alabiliyorum. Limiti dışarı aldıktan sonra buradaki 1 bölü x'i de aynı şekilde ln'in dışına alabilirim. Sonuç olarak benim ln l dediğim ifade limit x sıfıra sağdan yaklaşırken 1 bölü x çarpı ln 2x artı 1 şeklinde gelecek. Şimdi buradaki 1 bölü x'i direkt bölüm olarak alta atarsam ne olacak elimde? X'e 0 yazdığım zaman ln 1'den 0 bölü 0'dan 0 bölü 0 belirsizliği elde edeceğim. Burada artık müfredatı içerisinde bulunduğumuz için direkt L'Hopital uygulayabilirim. Ben sağdaki ifadenin çözümü için L'Hopital uyguladığım zaman ln L dediğim ifade yukarısı ne olacak? Üstünün türevi bölü 2x artı 1 bölü 1 şeklinde gelecek benim limitim. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken. Şimdi tekrardan burada x yerine 0'ı yazdığım zaman da şurası bölü 1 olduğu için 2 bölü 1 şeklinde gelecek. Yani benim ln limit değerim 2'ye eşitmiş. Benim bulmam gereken şey L değeri olduğu için de hepsini E üssüne aldığım zaman da benim L dediğim ifade E'nin karesi şeklinde gelecek. Y'nin x'e göre ikinci dereceden türevini bulunuz diyor. Şimdi ben buradaki ifadede fark ediyorum ki burada x ve y ikisi de t'ye bağlı fonksiyonlar. İkisi de t'ye bağlı fonksiyonlar olduğu için ben buradaki ifadeyi dy bölü dx'in d bölü dx'ini alırsam elde edeceğim. Şimdi buradaki ifadeyi öbür türlü nasıl açabilirim? Dy bölü dx dediğim ifade aslında dy bölü dt'nin dx bölü dt'ye bölümüdür. Bunda bir sıkıntı yok. Ondan sonra ben buradaki ifadenin d bölü dt'ye göre türevini alıp dx bölü dt x'i t'ye göre türevini alıp bu ifadeyi böldüğüm zaman benim istediğim ifadeyi elde edeceğim. Şimdi adım adım ilerleyelim. Şu an hepsini siliyorum. Öncelikle neyi bulmam lazım? Dx'i bulmam lazım. Yani dx bölü dt'yi. Onun için ne yapacağım? İki tarafında t'ye göre türevini aldığım zaman ne olacak? Dx bölü dt dediğim ifade 3t pardon 6t artı 4 şeklinde gelecek. Aynısını buraya yaptığım zaman da dy bölü dt eşittir 2 çarpı kosinüs 2t şeklinde gelecek. Şimdi ben bu iki ifadeyi birbirlerine böldüğüm zaman dy bölü dx elde edeceğim. O zaman benim dy bölü dx dediğim ifade 2 kosinüs 2t bölü 6t artı 6 artı 4 ya da 2 ile sadeleştirirsem 3t artı 2 şeklinde gelecek. Şimdi buradaki ifadenin t'ye göre türevini tekrardan alıp buradaki ifadeyi bölürsem elde edeceğim. Çünkü ne demiştim? Dy bölü dx'in d bölü dt'sini alıp d bölü dx'e böleceğim. Pardon. Dx bölü dt'ye böleceğim demiştim. Şimdi buradaki ifadeyi sonradan kullanıp görünürde kalması adına oraya koydum. Şimdi buradaki ifadenin t'ye göre türevini alacağım. T'ye göre türevini aldığım zaman ne olacak? Yukarıdaki ifadenin türevi eksi sinüs 2t çarpı 2'si var tabii ki de. Ondan sonra buradaki ifadenin kendisi eksi buradakinin türevi 3 kosinüs 2t bölü 3t artı 2'nin karesi şeklinde gelecek. Ondan sonra şuradaki ifadeyi böleceğim ki onu da o işlemleri yaptıktan sonra da buradaki ifade, yani benim d2y bölü d kare y bölü dx kare dediğim ifade şuna ne oldu? Şuradaki ifadeye eşit olacak. Bundan sonra sadeleştirme yapmaya gerek yok. Sonucumuz bu. Fx x çarpı e üzeri x olduğuna göre f'in n'inci türevi nasıl yazılır şeklinde bir soru var. Şimdi adım adım gidelim. F türev x dediğim ifade ne eşit olacak? Birinci ifadenin türeviyle sağdakinin diğerinin kendisi e üzeri x artı x çarpı e üzeri x şeklinde gelecek. Ben bunu tekrardan bunun türevini aldığım zaman da ne olacak? E üzeri x artı e üzeri x artı x çarpı e üzeri x şeklinde gelecek. Üçüncü türevini de aldığım zaman ne olacak bu sefer? E üzeri x artı e üzeri x artı e üzeri x artı x çarpı e üzeri x şeklinde gelecek. Şimdi burada fark edeceğiniz üzere birinci derecenin türevde bir tane e üzeri x var. İkincisinde iki tane var. Üçüncüsünde de üç tane var. O zaman ben ne diyebilirim? N çarpı e üzeri x artı x üzeri e üzeri x şeklinde diyebilirim. Yani bu benim neyim olacak? F'in n'inci dereceden türevi şeklinde gelecek. E üzeri x parantezini aldığımız zaman ne olacak? E üzeri x çarpı n artı 1 şeklinde, pardon, n artı x şeklinde benim n'inci türevim olmuş olacak. Evaluate the following indefinite integral demiş. Şimdi burada iki tane yöntem göstereceğim. Bir tanesi Yani ikisi de birbirlerine aynı şey aslında. Fakat diğeri işler birazcık daha uzadığı zaman işinize yarayabilecek bir metot. Şimdi biz integration by parts dediğimiz ya da Türkçesi kısmi integrasyon şeklinde verilen bir ifademiz var. Ne olacak? Eğer benim u çarpı dv şeklinde bir integralim varsa bu u çarpı v eksi v çarpı du şeklinde yazılabilir. Buradaki u ve v'yi belirlerken de Laptu dediğimiz bir ya da li ate diye de geçer. Bu bizim Türkçe kaynaklarda, bu da bizim İngilizce kaynaklarda geçer. Buradaki L logaritma, burası da arc tanjanttan, yani arc ters trigonometrik fonksiyonlar. Burası polinomlar. Şuradaki t trigo, buradaki ü de üstel fonksiyon şeklinde gelir. Buradaki üstel fonksiyon dediğim ifadelerde tabii ki de ne olacak? A üzeri x formatındakiler olacak. Buradaki I inverse'ten gelecek. Buradaki A algebra'dan gelecek. Gerisi zaten şuradaki E de exponential'dan gelecek. Şimdi Türkçeden devam edelim. Madem Türkçe anlatıyorum videoları. Burada ilk yani harf olarak ilk gelen ifadeyi U'ya alacağım. Ki U ne olacak? Türevi daha rahat alabildiğim ifade. Ya da ezberlemek istemiyorsanız şöyle bir durum da var. Bu V'nin türevi, V fonksiyonun türevinin alınmış hali. Sen burada kullanacağım V'nin integrali alınmış hali olduğu için V'yi integrali rahat alabileceğin fonksiyon olarak seçebilirsin. Ki bu durumda ne olacak? X üzeri 1 bölü 3 olacak. Çünkü sen <laughs> ln'in türevini alamazsın. Ya alabilirsin. Onda bir sıkıntı yok. Fakat işleri karmaşıklaştırırsın ya da daha da zorlaşır. Bu yüzden ben şöyle yapacağım. U eşittir ln x olacak. Dv dediğim ifadeyi de x üzeri 1 bölü 3 dx şeklinde alacağım. Buradaki du'yu bulmam gerekiyor. Du dediğim ifade 1 bölü x dx olacak. Aynı şekilde v de buranın integralini aldığım zaman da 4 bölü 3 değil 3 bölü 4 x üzeri 4 bölü 3 şeklinde gelecek. Şimdi buradaki formata göre yazıyorum. Buradaki formata göre de yazdığım zaman elimdeki ifade 3 bölü 4 x üzeri 4 bölü 3 ln x eksi integral 3 bölü 4'ü dışarı alacağım. 3 bölü 4 integral x üzeri 4 bölü 3 çarpı 1 bölü x dx şeklinde gelecek. Buradaki ifade x üzeri 1 bölü x üzeri 3 üzeri 3 şeklinde aldığımız zaman da burası zaten direkt şu şekilde gelecek. Şimdi buradaki <laughs> ifadeleri de aldığım zaman 3 bölü 4 x üzeri 4 bölü 3 ln x eksi 3 bölü 4 katsayısı. Buradaki ifadenin integrali zaten buradakiyle aynı olduğu için 3 üzeri 4 x üzeri 4 bölü 3 artı c şeklinde yazdığım zaman ifadem bitecek. Fakat sadeleştirmek istersek 3 üzeri 4 çarpı x üzeri 4 bölü 3 parantezine alırım. Ln x eksi 3 bölü 4 şeklinde gelir. Bunu birazcık daha böyle sade gibi bir şey yapmak istersem şurayı 4 ile genişletirim. Buradaki bölü 4'ü dışarı atarım. 3 bölü 16 x üzeri 4 bölü 3 4 ln x eksi 3 artı c şeklinde gelir integralim. Şimdi buradaki ifade yine aynı şekilde gelebiliriz. Fakat bir de şöyle bir metodumuz var. Tablo ya da tabular method diye şeklinde verilir. Burası buradaki d derivative yani türevi ifade eder. Buradaki i de integral ifade eder. Şimdi integralin rahat alabileceğim fonksiyon burada x üzeri 1 bölü 3'tü. Türevini alacağım fonksiyon da ln x'ti. Şimdi türevin adım adım türevini ala ala altlara doğru gidiyorum. Burada da aynı şekilde integralini ala ala altlara gideceğim. Şimdi ln x dediğim ifadenin türevi 1 bölü x'ti. Aynı şekilde bunun integrali ne olacak? 4 bölü 3 pardon 3 bölü 4 x üzeri 4 bölü 3 şeklinde gelecek. Şimdi ben buradaki ifadeyi devam ettirebilirim tabii ki de. Bu devam ettirdiğim zaman ne olacak? 1 bölü x üzeri 1 bölü eksi 1 bölü x kare. Burası da 3 bölü 4 çarpı artı 1 dersem 3 bölü 7 x üzeri 7 bölü 3 şeklinde devam edecek. Şimdi şöyle bir durum var. Bunun devamını ettirmeme gerek yok. Şimdi buradaki ifade yaptıktan sonra artı eksi artı eksi şeklinde gideceğim. İntegrali aldığım zaman bu şekil buradaki ifadeleri çarpımını olduğu gibi yazıyorum. Fakat belli bir noktadan sonra bu şekilde bir çarpma işlemi yapmam gerekirse buradaki ifadenin integralini almış oluyorum. Yani burası ne olacak? Ln x ile buradaki ifadeyi çarptığım zaman 3 bölü 4 x üzeri 4 bölü 3 ln x eksi şurayı aldığım zaman da integral içerisinde 1 bölü x çarpı 3 bölü 4 x üzeri 4 bölü 3, şurada adam akıllı yazabilirsem çok güzel olacak. Dx şeklinde gelecek. Ki buradaki ifade zaten şuraya yazdığım ifadenin aynısı. Çünkü özünde bu tabular method dediğimiz ifade kısmi integrasyondur. Kısmi integrasyon birazcık daha basitleştirilmiş hali diyebilirim. İlerleyen dönemde daha güzel sorularını çözeriz. Ama sonuç olarak cevabım buradaki ifade. Find the equation of the tangent line to hyperbola şeklinde demiş. 1'e 2 noktasında. Şimdi direkt x'e göre türevini alacağım. Çünkü soruda vermemiş fakat burada y x'e göre bir fonksiyon. Buna göre buradaki ifadenin türevini aldığım zaman 2x artı 2x çarpı Y türev, bir saniye. X'i değişken olarak alırsam 2y artı 2x çarpı y türev tamamdır. Eksi 2y çarpı y türev artı 1 eşittir 0 şeklinde gelecek. Şimdi ben burada bulmam gereken ifade y türev ki eğimi bulayım. Y türevi ayrı bırakacak şekilde bunu buraya alıyorum. Ne olacak? 2x artı 2y artı 1 eşittir y türev parantezinde 2y artı değil 2y eksi 2x olacak. Yani burada benim y türev dediğim ifade aslında neye eşit olacak? 2x artı 2y artı 1 bölü 2y eksi 2x şeklinde gelecek. Şimdi 1'e 2 noktasında y türev değerini bulmak için buraya x, buraya da y'yi yazacağım. Yani ne olacak? 2, şuradaki ifade x, y şeklinde gösterildiği zaman 1'e 2 noktasında eşittir. 2 artı 4 artı 1 bölü 4 eksi 2'den 7 bölü 2 şeklinde gelecek. Şimdi doğru tangent line'ın eğimini buldum. Tangent line'ın eğimini yazdım. Ondan sonra kestiği noktalara göre bir şey oluşturduğum zaman x eksi, yani x'i 1'de kesecek. Y'yi de 2'de keseceği için bu şekilde bir doğru denklemi yazabilirim. Ondan sonra 7x içeri dağıtıyorum hepsini. 2'yi karşıya atacağım. 7x eksi 7 eşittir 2y eksi 4'ten. 7x eksi 3 dediğim ifade 2y'ye eşittir. Bunun cevap anahtarı demeyeyim de sınav kağıdında bulunduğu şekil. Y'yi sadece yalnız bıraktığımız zaman 7 bölü 2 x eksi 3 bölü 2 eşittir y'den 3.5x eksi 1.5 eşittir y şeklinde cevap gösterilmiş. Find the shortest distance from the point 0'a 1 to ellipse 4x kare artı y kare eşittir 2. Şimdi benim mesafem ne olacak? Mesafemin karesi bulduğum x, yani x koordinatının sıfırdan farkının karesi artı y noktasının 1 ile farkının karesi şeklinde gelecek. Yani bunu birazcık daha sadeleştirirsem x kare artı y eksi 1'in karesi şeklinde gelecek. Şimdi benim x'i ve y'yi şuna göre ayarlamam gerekiyor. Burada işimi rahatlatması adına x yerine yazarsam işim daha rahatlar gibi gözüküyor. Ne yapacağım? X'i yalnız bırakacağım. 4x kare dediğim ifade 2 eksi y kare bölü 4 şeklinde gelecek. Ben bunun karekökünü almayacağım. Direkt buradaki ifadeyi oraya çakacağım. Ne olacak? Benim d kare dediğim ifade 2 eksi y kare bölü 4 artı y kare eksi 2y artı 1 şeklinde gelecek. Ondan sonra ben buradaki ifadenin Karekökünü alıp türevini alacağım. Karekökünü aldım. Ondan sonra içerideki ifadenin türevini alacağım. Ya şöyle diyeyim daha doğrusu. Biz karekök içerisinde fx dediğimiz ifadenin türevini alırken ne yapıyorduk? F türev x bölü 2 fx şeklinde geliyordu. Buradaki fx bana hiçbir şekilde kök vermeyeceği. Yani kök verir eyvallah ama şuradaki fx her türlü içerisinin pozitif çıkacağından dolayı hiçbir şekilde bana kök vermeyecek. Bundan dolayı oraya bakmama bile gerek yok. Bundan kaynaklı ben sadece yukarıdaki ifadenin türevine, yani f türev x'e bakacağım. Buradaki f dediğim ifade d'nin karesi olarak alırsam fy dediğim ifade 2 eksi y kare artı 4y kare eksi 8y artı 4 bölü 4 şeklinde gelecek. Buradaki ifadenin direkt türevini alırsam da eksi 2y artı 8y, şöyle yapacağım pardon. F türev y dediğim ifade bu durumda ne olacak? Eksi 2y artı 8y eksi 8 bölü 4 şeklinde gelecek. Şimdi y'nin hangi değeri için buradaki ifade maksimum değeri, pardon minimum değeri alacak? Ona bakmam lazım. Buradaki ifade eksi değil 6y eksi 8 bölü 4 eşittir 0 yaparsam buradan sadece bir tane kök gelecek ki o da ne olacak? 8 bölü 6'dan 4 bölü 3 şeklinde gelecek. Yani benim türevimi 0 yapan nokta ya da minimum noktası y'nin 4 bölü 3 olduğu nokta. Şimdi ben x kare için ne demiştim? Tekrardan yukarı alalım. 2 eksi y kare bölü 4 şeklinde demiştim. O zaman benim x kare dediğim ifade 2 eksi 16 bölü 9 bölü 4 şeklinde. Yani 2 bölü 9 bölü 4'ten 1 bölü 18 şeklinde gelecek. O zaman x dediğim ifade 1 bölü 3 kök 2 olmuş olacak. Şimdi buraya tekrardan geliyorum. X kareyle uğraşmadan direkt şu <laughs> şekilde de alabilirdik tabii ki de. Ben buradaki ifadenin karekökünü almak istiyorum. Çünkü benim cevabım bu olacak. Şuradaki ifadenin karekökü. 1 bölü 18 artı y dediğim ifade 4 bölü 3'tü. 1 1 ile farkını aldığım zaman da 1 bölü 3'ün karesi yani 1 bölü 9 gelecek. Buradaki ifadenin karekökü de sonuç olarak bana neyi verecek? 3 bölü 18'in karekökünden 1 bölü 6'nın karekökü yani 1 bölü karekök 6 şeklinde gelecek. Evaluate the following indefinite integral demiş. Buradaki ifadede ilerleyebilmek için öncelikle polinom bölmesi yapmam lazım. Yazıyorum.
X küp eksi 3x kare artı 6x eksi 2 bölü x kare eksi x. Ben buradaki ifadeyi x'e çarpacağım. X'e çarptıktan sonra x küp x kare, buradaki ifade eksi 2x kare şeklinde gelecek. 6x'i indirdim. Eksi 2 dedim. Eksi 2x kare artı 2x. Buradaki ifadeleri çıkarttığım zaman da şurası artı 6x şeklinde inmişti. 4x eksi 2 şeklinde inecek. Ki buradan sonrasını yapamıyorum. Yani benim buradaki integralim şuradaki ifadeye eşittir i dersem i buradan ne olacak? Kalanı değil. Bölümü x eksi 2 dx artı integral içerisinde 4x eksi 2 x kare eksi x dx şeklinde gelecek. Buradaki ifadeyi ax artı b bölü x eksi 1 formatında açacağım. Bunu yaptıktan sonra da ax eksi 1 artı b x dediğim ifadenin 4x eksi 2'ye eşit olmasını bekliyorum. X yerine 1 yazdığım zaman b dediğim ifade neye eşit olması lazım? 2'ye eşit olması lazım. 0 yazdığım zaman da eksi a dediğim ifadenin eksi 2'ye eşit olması lazım. Bu durumda b eşittir 2 ve a eşittir 2 şeklinde gelecek. Yani benim integral değerim sonuç olarak şuradaki ifadenin direkt integralini alırsam x kare bölü 2 eksi 2x artı integral içerisinde 2 bölü x artı 2 bölü x eksi 1 dx şeklinde gelecek. Ki bu da 2'yi dışarı atarsam ki atmaya da gerek yok. Buradan i dediğim ifade x kare bölü 2 eksi 2x artı 2 ln mutlak x artı 2 ln mutlak x eksi 1 artı c şeklinde gelecek. 8. soruydu. Bugünlük son sorumuz olsun. Yarın atmaya çalışacağım geri kalanını. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.